Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Hanımefendi Züleyha'dan ne haber?
Her zamanki gibi ibadet ve zikirle meşguller.
Züleyha'yı kıskanmayacağımı söylediğimi hatırlıyor musun?
Evet. Ne oldu? Fikrin değişti mi?
Hayır. Ama bu haline imreniyorum.
Ne oldu? Niçin durduk? Mesele nedir?
Galiba babamın tavsiyesine uymamız gerekiyor. Farklı kapılardan gireceğiz.
Ne oldu? İsrailoğulları niçin durdu?
Gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Kardeşler olarak aramızda konuşmamız gerekiyor. Siz gidin, biz peşinizden geliriz.
Pekala. İsrailoğulları dışındakiler benimle gelsin. Öncekinde olduğu gibi aramızda ayrılık olmasın.
Merak etmeyin, biz yakında size katılacağız.
Babamızın tavsiyesini hatırlıyorsunuz. Şimdi farklı taç kapılardan giriş yapmamız için ikişerli ya da üçerli gruplara ayrılalım.
Elinizden geldiğince yüzünüzü gizleyin. Kapı muhafızlarına göstermeyin.
Saray mensuplarından ya da Mısır Azizi'nin yakınlarından birini görürseniz sizi görmemesi için yüzünüzü gizleyin.
Siloların olduğu yerde görüşürüz. Ama birbirimize yaklaşmayalım, tamam mı?
Kenanlıların uzaklaşmasını bekleyin. Daha sonra gideriz.
Cad ve Yeşil, siz gidin. Şimon, sen de Rubin'le git. Dan, Neftali ile gidiyorsun. Yesekar, sen de Zabulon'la git. Biz de beraber gidelim.
Nereden geliyorsunuz?
Kenan halkındanız. Daha önce de Teps'e gelmiştik.
Önceki gelişinizde sizinle birlikte olan o 10 kardeş gelmediler mi?
Geldiler. Şehrin yakınlarına kadar beraberdik. Neredeyse burada olurlar.
Girin.
Mısır Azizi'ni en yakınlarımdan biri gibi sevdiğimi hissediyorum. Nedenini bilmiyorum ama onu daha önce bir yerlerde gördüğümü biliyorum.
Tam tersine ben kendimi onun yanında rahat hissetmiyorum. Ne zaman bana baksa sanki içimi görüyor, düşüncelerimi okuyordu.
Ben de kendisini görmek isterdim. Ama babamın bu planı onu benden mahrum bırakacak galiba.
<laughs> Büyük Allah'ım. Ne büyük bir hata yaptık. Keşke kardeşlerimize hiçbirinin Suriye kapısından girmemesini söyleseydik.
Doğru söyledin. Suriye kapısındaki muhafız hepimizi tanıyor. Kesinlikle Rubin ve Şimon'u tanıyacaktır.
Ne yapacağız şimdi?
Endişelenmeyin. Biliyorsunuz ki Allah ne isterse o olacak.
İnşallah tanımazlar.
İnşallah.
Gidelim.
Ne büyük bir hata yaptık.
Nasıl yani?
Bu kapıdaki muhafızlar bizi tanıyor. Kesinlikle bizi tanıyacaklar.
O zaman gel geri dönelim.
Hayır, hayır, artık çok geç. Yolumuzu değiştirirsek daha çok dikkatlerini çekeriz. Sadece yüzlerimizi göstermemeye çalışalım.
O 10 Kenanlı kardeşten bir haber var mı?
Hayır, 10 kişilik bir kafile buradan geçmedi.
Duydun mu? Bizi soruyordu.
Hey siz ikiniz!
Kenanlıyız. Benim adım Cad. Bu da kardeşim Eşil.
Buğday almaya geldik.
Siz o 10 Kenanlı kardeşi tanıyor musunuz?
Hayır.
Hayır, tanımıyoruz.
Girin.
O 10 kardeşten bir haber var mı?
Kenan'dan gelen kervana sordum. Teps yakınlarına kadar beraber gelmişler. Geleceklerini söylediler.
Dikkatli olun. Mısır Azizi dört gözle onları bekliyor. Bize emir üstüne emir verdi.
30 ölçek. Sıradaki. Nerelisiniz?
Adım Eşil, Kenan diyarındanım.
Eşil. Evet doğru. Parayı alalım. 30 ölçek. Sıradaki. Nerelisin?
Adım Cad, Kenanlıyım.
40. güne yaklaşıyoruz. Sanırım Züleyha bu halvete son verecek.
Hanımefendi Züleyha sizinle evlenmeyi kabul etmezse ne olacak?
Eş seçimi zorla olmaz. Ben Allah'ın buyruğunu ona bildirdim. Kabul edebilirdi, etmeyebilirdi. Kardeşlerimden bir haber çıkmadı. Geciktiler.
Efendim, girebilir miyim?
Girebilirsiniz.
Efendim, kardeşleriniz Teps yakınlarına kadar gelmişler. Ancak Teps'e girişlerini gören olmamış.
Giriş yapmışlardır ama memurlarınız onları görmemiş olabilir, öyle değil mi?
Eğer şehre giriş yapmışlarsa hiç kuşkusuz silolara gideceklerdir. Onları orada arayın.
Onları bulup huzurunuza çıkaracağım.
Onlarla birlikte sizi Akhenaton sarayında bekliyorum. Kendisinden geriye tek bir iz bile kalsın istemedikleri kardeşlerine Allah'ın neler verdiğini görmelerini istiyorum.
Baş üstüne Allah'ın peygamberi.
Yine değişik kapılardan çıkalım.
Sessiz, sedasız ve dikkat çekmeden girdiğimiz kapılardan dışarı çıkalım.
Girince bizi tanımamaları çok iyi oldu.
Rubin ve Şimon'un da gelmesini bekleyelim.
Belli mesafelerle buradan çıkalım. Bizi birlikte görmesinler.
Muhafızların hala bizi aradıklarından eminim.
Birlikte olan 10 Kenanlı kardeş gördünüz mü buralarda?
Buğday almaya gelenler arasında çok Kenanlı var. Ama birlikte olan 10 kardeş görmedim.
O iki kişi niçin yüzlerini örttüler?
Sizce özel bir nedeni olabilir mi?
Kesinlikle var ki yüzlerini örtüyorlar. Gidelim.
Levi, oraya bak.
Neredesiniz ki yüzünüzü gizleme ihtiyacı duydunuz? Biz her yerde sizi arıyoruz.
Bir kez daha Mısır Aziz'ini rahatsız etmek istemedik.
Bir çuval incir berbat oldu. Babamızın planını uygulayarak tanınmamaya çalıştık ama olmadı işte.
Anlaşılan iradesi bütün iradelerin üstünde olan tanınmamızı istiyor.
Babam çocuklar için tedbir aldı. Ancak Allah'ın iradesi başka bir şey.
Gidelim. Artık gizli kalamayız. Hadi gidelim.
Gereksiz yere endişeleniyorsunuz. Eninde sonunda gelecekler.
Peki neredeler? Tepsin yakınlarına kadar gelmiş sonra da ortadan kayıp mı olmuşlar?
Mısır Azizi giriş için izin verirler mi?
İçeri gir Malik.
Akhenaton sarayındalar.
Geldiler mi?
Evet hanımefendi. Küçük kardeşlerini de getirmişler.
Siz gidin, ben de geleceğim. Onlar için hayal bile edemeyecekleri bazı planlarım var.
Onları cezalandırmak mı istiyorsunuz?
Hayır, onları ıslah etmek istiyorum. Göreceksin. Asenat, hayatımdaki bu ilginç olaylar niçin aynı zamanda meydana geldi? Kardeşlerimi görmek ve Züleyha ile karşılaşmak. Sanki bütün hayatımı bugünlerde bu hadiseye tanık olmak için yaşamış gibiyim.
Belki de Allah'ın iradesi yıllar süren bir ayrılığın ödülünü bir arada vermeyi istiyor.
Bünyamin'i ne kadar görmek istediğimi bilemezsin Asenat. 36 yıldan sonra. Acaba nasıl biri?
Birazdan onunla görüşeceksin.
Ne olur hanımefendi, sadece birkaç lokma.
Neden kendinize bu kadar eziyet ediyorsunuz? Biraz bu yemekten yiyin. Yemeğini yiyinceye kadar hiçbir yere gitmiyoruz, tamam mı? Yiyinceye kadar buradan hiçbir yere gitmiyoruz.
Beni merak etmeyin. Ben iyiyim. Gerektiği kadar yiyorum. Hem uyuyorum, hem de konuşuyorum. Bundan fazlası zaruri değil. Bütün ömrüm yiyip yatmakla geçti. Kalan bu birkaç sabahı başka türlü geçirmem gerek. Bilgisizlikle, nefse uymakla, şehvete tapmakla, kibir, gurur ve sarhoşlukla geçen bunca yıldan sonra bu günahları nasıl telafi edeyim? Ancak yine de Allah'ın rahmetinden ümitliyim. O Rahman ve Rahim'dir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.